Şimdi bu soruda <clears throat> palmiye kelimesinin harfleriyle anlamlı anlamsız 5 harfli kelimeler oluşturuluyor. Bir olasılık sorusu olduğuna göre önce tüm durumların sayısını, yani hepsini bulalım. Bu da arkadaşlar 5 tane harfin kendi içinde sıralaması 5 faktöriyeldir. Şimdi istenene gelelim. Şimdi biz 1, 2, 3, 4, 5 harfi sıralayacağız. Ama ilk harfin sessiz harf olmasını istiyorsak P, L, M'den birini. Son harfin ise sesli harf olmasını istiyorsak A ve E'den birini. Yani şuraya yazabileceğimiz 3 farklı alternatif, buraya da yazabileceğimiz 2 farklı alternatif olacak. Haliyle bu 5 harfli kelimenin 2 harfini kullandığımız için şuraya yazabileceğimiz 3 farklı harf olacağı için kendi içinde sıralaması da 3 faktöriyel olacaktır. Yani istenen ise 3 çarpı 3 faktöriyel bölü, pardon, çarpı 2 bölü 5 faktöriyeldir. Bu 3 çarpı 2 bölü 5 çarpı 4 olarak sadeleştirdiğiniz zaman cevabı 3 bölü 10 olarak bulursunuz. Bu soruda dokuzgeni çevreleyen bir çemberden bahsettiği için şu şekilde köşelerinden geçen bir çemberden bahsediyor olmuş olacak. Haliyle biz 360 derece olan çember yayını 9 parçaya böleceğimiz için şu şekilde 9'a böldüğümde cevap 40 derece olacak. Yani buradaki her bir yayın ölçüsü şu şekilde köşelerden geçecek şekilde yaparsanız 40, 40 ve 40 olacaktır. X açısı bir merkez açı olarak gördüğü yay olan şu 3 tane 40'ın toplamını eşit olacağı için cevabımız 120'dir. Yani Bursa. Şimdi burada kitabın kenarları denkleminin kökleri olarak verilmiş. Kitabın kapağı üzerindeki en uzak iki nokta arasındaki uzaklık derken köşegen uzunluğundan bahsediyor. Burası kök 17 olarak verilmiş. Yani x1'in karesi artı x2'nin karesi. Şurada dikdörtgen olduğu için bir Pisagor yaparsanız 17 olduğunu öğrenmiş olursunuz. Şimdi iki kare toplamını biz şu şekilde yazabiliriz. Toplamlarının karesinden çarpımdan iki katını çıkardığımız zaman x1'in karesi ile x2'nin karesini yani 17 elde ederiz. Bakınız burası kökler toplamları eksi b bölü a'dır. Şu x1 çarpı x ile kökler çarpımından c bölü a'dır. Yani bize eksi b bölü a'nın karesi yani b kare bölü A kare eksi 2 çarpı C bölü A'nın 17 eşit olduğu söylenmiş. Şimdi buradaki katsayıları şu denklemdeki katsayılara bakarak bulalım. A'sı 1, B'si 3m eksi 1, C'si de m artı 2 olacaktır. Bunları yerlerine yazarak şu ifadede yerlerine yazıyorum. Yani 3m eksi 1'in karesi bölü 1'in karesi eksi 2 çarpı C'si yani m artı 2 bölü A yani 1. Bu bizim için 17 eşit olacak. Şuradaki birleri yazmamıza gerek yok payda da. 9m kare eksi 6m artı 1 eksi 2m eksi 4 buradan 17 eşit olmuş olacak. Yani ikinci derecede bir denklemi düzenlerseniz şu 3 terimi yazdım. Şuradan eksi 3 geliyor. 17 de sol tarafa atarsak eksi 20 eşittir 0 olmuş olacak. Şimdi bunun çarpanlarını ayıralım. Ya da bu denklemi sağlayan m tam sayısını sorduğuna göre seçenekleri değerlendirelim. Mesela m1 olmaz. Bu denklemi sağlamıyor. 2 koysak şuradan 9 çarpı 2'nin karesi eksi 8 çarpı 2 eksi 20 sanırım 0'a eşit olmuş oldu. O zaman cevabımız Bursa. Mesela bu arada hiç cevap anahtarı kontrolü yapmadan çözüyorum bu boşlama. Siz yanlış ya da bir sıkıntı olursa müdahale edersiniz. Şimdi burada taksimetrenin açılış ücreti yani x'i bir kilometre olarak verdiği zaman x eşittir 0 kilometre için ücretimiz yani y değerimiz 4,60 TL olacak. Bunu şu şekilde seçeneklere bakarak konuşuyorum. Bütün seçeneklerde y değerini kesin olarak anlattığı için şöyle 46 bölü 10 olarak yazdım. Yani 23 bölü 5 olmuş olacak. Yani y ekseni 23 bölü 5'te kestiği için eledim, eledim, eledim. Bir de şurada E seçeneğimiz kalmış oldu. Yani çizgiler. Şimdi iki seçenek arasında kaldık. Şimdi birinci seçeneğin yani Ceyhan'ın saçma olduğunu unutmayın. Çünkü kilometre arttıkça, x kilometre arttıkça ödeyeceğimiz ücret olan Y değeri de TL cinsinden verilmiş artacak. Ama burada bakınız azalan bir fonksiyon verildiği için cevabımız Edirne olmalıdır. Şimdi bu açılımda sisteme bakarsanız sarı olarak yapılmış, boyanmış kareler aslında 3'ün Pardon, üçüncü satırı n eşittir 2 için hesapladığımız için burası bizim için 2'nin ikilisidir. Her satırdaki sarı boyanın hangi kombinasyona denk geldiğini hesaplamaya çalışıyor. 3'ün ikilisidir. Ayrıca şurası da 4'ün ikilisi. Burası da 5'in ikilisi. Bunu böyle devam ettirirseniz sarı boyalı kare hep n'in ikilisi şeklinde olacaktır. Şimdi n'in ikilisini de şöyle kombinasyon hesabını kısaca ne olduğuna bakarsanız şu şekilde ardışık iki tam sayının çarpımının yarısı olarak formüle edebiliriz. Şimdi 36'yı bu şekilde yazmak mümkün mü? Şöyle bakarsanız yarısı 30, 36 olacağına göre bunu 72 olarak bakarsanız 72'de 9 çarpı 8 olarak yazabiliriz. Olabilir. Şunu 90 olarak düşünürseniz 10 çarpı 9 yazabiliriz. Bunu 110 olarak düşünürseniz 11 çarpı 10 yazabiliriz. Bunu 144 olarak düşünürseniz sanırım yazamayız. Bunu da 156 olarak düşünürseniz 156'yı ardışık iki tam sayının çarpımı olarak yazabilir miyiz? Şu şekilde 13 çarpı 12 oluyor mu diye bakıyorum. Evet, oluyor. O zaman olmayan seçeneğimiz Denizli. Kolay gelsin.